Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz. Ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Aha. Hocam e, hani olabilir böyle durumlara düşenler de olabilir. Yiyecek sıkıntısı içerisine girmiş olabilir insanlar. Veya yiyecek içecek diyelim. Herhangi bir şey de olabilir. Bir malzemeye de ihtiyacı olabilir. E, böyle şeyleri ihtiyaç kadar istemenin, bir başkasından istemenin. Yani istemek normalde hani iyi bir şey değil. Kimsenin tavsiye ettiği bir şey değil. ya i̇stememek lazım. Vermeye alışmak lazım. Ama işte mecbur kalırsak böyle bir durumda istemenin bir mahsuru var mı peki? Şimdi bir hadis-i şerif zikrediliyor kitaplarda. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescidi i Nebi'de buyuruyorlar ki sohbet ediyorlar, namaz bitmiş, sohbet ediyorlar. Hazreti Ömer de var orada o anda. Peygamber buyuruyorlar ki benden birisi bir şey isteyince verdiğim ateştir. Ateştir. Yakar yani. Tabi cehenneme götürür diyor. Verdiğim ateştir. Tabi Hazreti Ömer radiyallahu ya Resulallah madem ateş niye veriyorsunuz? Ben vermemezlik edemem buyuruyor. Hmm. Ben vermemezlik edemem. kimseden bir şey istemeyin. Hatta bir seferinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'e bir şey gönderiyor, kabul etmiyor. Sonra çağırıyor, niye kabul etmedin? E ya Resulallah siz kimseden bir şey istemeyin dediniz. Ben istemeyin dedim. Bunu ben gönderdim. İstemeden geleni... Bunu allah Teala gönderdi. Evet. Bunu allah Teala gönderdi. Bunu sen istemedin buyuruyorlar. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, vallahi buyuruyorlar. Bundan sonra kimseden bir şey istemeyeceğim. Kendiliğinden gelen de reddetmeyeceğim. Kendiliğinden gelen de reddetmeyeceğim. Tabii şimdi bu hadis-i şerifler var. İslam alimleri bunları didik, didik etmişler. Mesela Muhammed Masum Hazretleri mektubat kitabında buyuruyor ki bir günlük yiyeceği olmayanın istemesine fetva verilmiştir. Bir günlük yiyeceği olmayanın. Takva ve azimet ise hiç istememektir. Önceki asırlarda bu çoktu. Şimdi istemek değil soyuyorlar bile. <laughs> kolunu alıp götürüyor adamları. <laughs> parmağını <kesip gülüyor> götürüyor parmağını adam. kesiyor. Zaruret halinde istemek mubah olur. Elbisesi olmayanın giyecek istemesi mubah olur. Çalışıp kazanabilen kimsenin dilenmesi caiz değildir. Din bilgilerine çalışıp da kazanmaya vakit bulamayanın istemesi caiz olur. Yazı yazarak kazanabilenin istemesi caiz değildir. Mişkat şehrinde diyor ki: çalışmayan hastanın bir günlük yiyecek dilenmesi caizdir. Fazlası caiz değildir. Nafile namaz ve nafile oruç sebebiyle çalışmaya vakit bulamayanın zekat ve sadaka istemesi caiz değildir. Arkadaş ben camide ibadet yapıyorum zekatlarınızı, fıtralarınızı bana getirin diyemez Ancak e, din ilimlerini öğrenen veya allah Teala'nın dinini yaymak için gece gündüz çalışan Buna zekat verilebiliyor. Zekat verilebiliyor ve e, bu da zaruret kadar, ihtiyacı kadar isteyebiliyor. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimseden bir şey istemezdi. Evet. Fakrı da tercih etmişti. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam varisi olan alim ve evliya da bu tezahür ediyordu Mustafa Bey. Ona benziyorlardı yani. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kimseden bir şey istemezlerdi hatta öyle enteresan hadiseler anlatıyor ki e, belki isimleri hatırımda yanlış kalmış olabilir mesela Fuday bin Yat Hazretleri diye hatırımda kalmış e, bir gün birisi gelmiş efendim demiş e, ihtiyacınız olur sizin demiş bir kese altını aynı şekilde koymuş ortaya kullanırsınız falan var şöyle bakıyor şimdi e, mesela bizi izleyen ve dinleyenlere de zaman zaman onu nakletmeye çalışıyoruz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, şeffaf bir kap düşün. Yani cam bir bardak. İçine ne koydun? Su. Bakıyorsun su diyorsun. Pirinç koydun, gözüküyor. Pirinç diyorsun. Bulgur koydun, bulgur. Gözüküyor. İşte e, şeffaf bir kap gibi böyle baktığı zaman kalptekini görüyor. Varisleri de görüyor. Varisleri de görüyor. O zat, e, işte o evliyadan olan o zat o bir kese altını getirene diyor ki böyle diyor bir kese altının olsun ister misin? Diyor. İstemem mi? Tabii diyor. Demek ki diyor, senin ihtiyacın var. Buyur diyor. Bizim yok diyor. <gülüyor> <gülüyor> yani böyle çok enteresan hadiseler vuku bulmuş. Çok enteresan hadiseler vuku bulmuş. Hatta bir tane hadise var. E, e, şeyde Bağdati Hazretleri'nin e, dayısı Sırrı Sakati Hazretleri. Aynı zamanda müşidi, rehberi, hocası, yol göstericisi. Yani Cüneyt Bağdadi Hazretleri 7-8 yaşında. Babası da evliya bir saat. Salih bir saat. Ticarette meşgul. E, tabii Sırrı Sakati Hazretleri ilimle meşgul olduğu için e, yani bir şeysi yok. Zekat olarak da salih bir kimsedir. Kayınbiraderidir. Önce akraba diye ona götürüyor. O da kabul etmiyor. O da kabul etmiyor. Yani, yani. fakirin kabul etmemeyi şeyi de var. Tabii. Şansı da var yani. Sonra oy, dışarıda oyun oynuyormuş. Geliyor bakıyor falan. Tabii yaratılışı yüksek olduğu için de yani çocukluğunda da firaseti kuvvetli. Bakmış babası mahzun. Babacım diyor seni üzen bir şey mi oldu? Evladım diyor. Ömrümü Allah adamlarının beğenmediği şu 3-5 kuruş için harcadığıma üzülüyorum diyor. Ne oldu diyor. Dayın sırayı sakatiye diyor. Zekat götürdüm kabul etmedi diyor. Almadı. Babacığım sen bana vekalet ver, ben götürürüm. Evladım diyor, almadı. Bana vekalet ver diyor. Peki diyor, al diyor. Kim o diyor? Ben Cüneyt'im diyor. Niye geldin diyor? Allah için kapıyı aç diyor. Yok diyor, açmam. Adalet eyleyip babama emreden ve ihsan edip seni serbest bırakan Rabbimin hatırına aç diyor kapıyı. Bir dakika diyor. Babana diyor, Nasıl adalet eyledi? Babam çalıştı. Malının kırkta birini vermesini ona emretti diyor. Hepsini ver demedi. Hepsini ver demedi. Adalet eyledi. Seni de diyor fakir yaptı ama alıp almamakta serbest bırakarak sana da ihsanda bulundu diyor. Evlat diye Peki ben seni kabul ettim diyor. Altınlardan önce kapıyı açıyor ona. Dayısının sonra. yeğeni yani. <laughs> Tabii. Evet. Bence diyor seni kabul ettim. Ve ilk mürşid de o oluyor. İlk mürşid de oluyor. Dolayısıyla e, mesela kitaplarda diyor ki sadaka isteminin 3 zararı vardır. allah Teala nimeti az gönderdiğini haber vermektir ki aramdır. E, kendini zelil etmektir. Müminin Allah'tan başkasına boyun bükmesi caiz değildir. İstenilen kimseye de eziyet etmektir. Zaruret olmadıkça bu da haramdır. Bunun için takva sahipleri kimseden bir şey istememişlerdir. Hakikaten öyle yani. E mesela he, benim aslı yok yaylasında 300 koyurum var. E şimdi geldi istiyor. Ya <gülüyor> <gülüyor> Çocukken bize öyle derlerdi. Hadi yeğenim şu işi yapıversen aslı yok yaylasında 300 koyun. <laughs> Böyle benim 300 koyurum olmuştu. Çoğalmıştır herhalde değil mi o? Çoğalmıştır. Çoğalmıştır. Şimdi e, Bazıları gerçekten hani Allah Teala'nın kalbine şey yapıyor, gönderiyor. Tamam, onda problem yok. Ama burada buyurulduğu gibi bazılar, bazılar da adam tam parası vardır. Ama belli ihtiyaçları vardır, onları şey yapacaktır. E, i̇stediğin zaman adamı sıkıntıya sokarsın. Evet. Üzersin. Ve ondan sonra da o seni görünce kaçar. Bir daha da aynı şekilde bir şey ver, seni vermeyenin seni defterden silebilir. Onun için yapmamalıdır buyuruyor. Bir şey hafi hazretleri sırrı sakati hazretlerinden başka kimseden bir şey istemezmiş. Sırrı sakati hazretlerinden. Onun mal verince sevineceğini biliyorum. Onu sevindirmek istiyorum dermiş. <laughs> Onu sevindirmek istiyorum dedi. Bir şey hafi hazretleri üç çeşit fakir vardır. İstemez. Verince de almaz. Birincisi bu. Bunlar illiğinde meleklerdir. İstemez, verince alır. Bunlar cennetlerde mukarreplerdir ihtiyacı olunca ister bunlar eshab-ı yemin iledirler ee, es es Eshab-ı yemin der. şimdi fakirler de derece dereymiş istemez verince de almaz <laughs> hem istemez hem de verince de almaz verince de almaz ama Allah Teala onları şey yapıyor zaruret olmadan dilenmek haramdır Zaruret ve ihtiyaç halinde mubah olur, ölüm halinde vacip olur. İstemeyip ölürse günaha girerek ölür. Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer'e hediye gönderiyor. İşte mağdur hadiseyi kitaplar aynı şekilde naklediyor. Niçin almadın? İşte en hayırlınız kimseden bir şey istemeyiniz. O sözüm isteyip de almak içindir. İstemeden gelen şey Allah'tan gönderdiğidir bu Ve e, bir hadis-i şerifte de aç olan veya bir şeye muhtaç olan kimseden istemeyip Allah-u Teala'dan beklerse allah Teala ona bir senelik rızık kapıları açar. E şimdi fakiri üç derece ayırdı ya. Evet. O fakir biliyor bunu. Ona yakini var ama. Ona inanıyor. Bir deneyim bakayım olacak mı? Ha, öyle denemeyelim, falan olmaz. Onun için e, hani hadis şerifler var. istememek istemenin uygun olmadığını bildiren ama hangi ölçüde de istenebilir onu da İslam alimleri bildirmişler. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız.